Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kaşarlı poğaça yapıyorum. Burada pekmezli su yaptım. Şurada kavrulmuş susamım var. Burada geçen günkü yapmış olduğum poğaça tarifim var. Bu sefer kesin unutmayacağım, <laughs> ekleyeceğim. Hep unutuyorum. Poğaçalarımı şöyle yapıyorum. Şimdi şuralara bıçak izi atacağım. Şunlar da sade çocuklar için. Böyle yapıyorum. Üstüne sarı yumurta kırmıştım. Birkaçını sade yapacağım canlar. Şimdi şuraya da patates koydum. Patates kavurması yapacağım. Yarısını da haşlanmış çocuklar yiyecek. Kendime de 2 adet yumurta. Evet canlar, şöyle poğaçalarımı koydum. Pişiyorlar. Mis gibi bereketli oldu bugün. Pişiyor, az kaldı anneciğim. Çocuklara ayırdım biraz. Şurada bardaklarım, şekerimiz. Şuraya patates kavurması yaptığım için soğan salça yaptım. Pul biber, karabiber koyacağım. Tuz tamam. Yumurtalarım da haşlanıyor. Domates, salatalık daha ne olsun. Peynir, zeytin. Poğaçalarım oldu. Şimdi içeride göstereceğim. Çok güzel oldu. Çayım, yumurtam kaldı. Yumurtamı soyacağım şimdi. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum poğaçalar bunlar. Bu normal geçen haftaki yaptığım ama bu susamlı şeylerin hamuru margarinli daha yumuşak oluyor. Onun tarifini de sonra veririm. Bunda da denedim. Şu an güzel duruyor. Böyle patates kavurmam. Şurada da çocuklara sade yaptım. Bize afiyet olsun. Ben şuraya et koydum. Etli mantar sote yapacağım. Mantarlarımı doğradım. Mantarlarım burada. Şuraya kendime de diyet yaptığım için böyle havuç, brokoli, karnabahar da koyuyorum. Güzel oluyor. Patates koymamayı tercih ettim. Havuç koydum. Birazcık mantar koydum. Üstüne şöyle sarımsaklı yoğurt ya da sade yoğurt, limon, pul biber sıkıp yiyeceğim. Salatası falan güzel oluyor. Şimdi şuna suyunu çeksin. Mantarları ekleyeceğim. Bir de tarhana çorbası yapacağım. Yani benim menüm böyle. Öğle yemeğim. Poğaça yarım yedim arkadaşlar. Çok az. Nefsimi köreltmek için tadımlık. Yemedim yani. Poğaça şurada az bir şey var. Çocuklar şimdi dışarıdan gelince yedi. Dökmüşler hep. Bu arada arkadaşlar, geçen gün ben diğer yeni kanalımda bunu tavsiye ettim. Kokuluyor ama memnunum güzel diye. Ve Persil yeşilinden ben memnunum. Memnunum, memnun değilim diye hiçbir şey söylemedim. Bunu söyledim ben. Rinso'nun yeşil kutulu olan aloe veralı memnun değilim dedim. Siz bazı arkadaşlar nerenizden anlıyorsunuz? Gerçekten hani yok yalancısın, yok şöylesin, böylesin. Yani ben bundan memnun kalmadım. Güzel çıkartmıyor ama Persil yazmış o arkadaş. Persil demedim, Rinso dedim. Keşke iyi dinleseniz. Keşke atlatarak izlemeseniz. Devamlı hani şey yapsanız ama işte bazen anlamadan dinlemeden ön yargılı oluyorsunuz. Yani bundan memnun kalmadım.
Şöyle çocukları da annemin bahçesinden vişne koydum kompostuluk. Onu kaynatıyorum. Şimdi bu biraz haşlansın arkadaşlar. Şurada daha suyunu çekmedi. Çok su koymuşum. Arkadaşlar brokoli, havuç, mantarın suyunu dökmedim. Tarhana çorbası yapıyorum. Tarhana çorbama koydum. Gördüğünüz üzere. Şurada da kompostum kaynıyor dursun. Vallahi artık kış ayı da girdi. Virüsten falan, hastalıktan korunmak gerekiyor. Ben biraz da karnabahar falan brokoli stoklayayım buzluğa. Şurada ay buhar. Mantarım, soğanım, etim kendi suyuyla pişiyor. Kekik koydum, karabiber koydum, pul biber koymadım. Çocuklara acı olmasın diye. O suyunu çeksin, üstüne domates koyacağım. Birazcık da salça, tuz, bu kadar. Şu an kısık ateşte çorba yapıyorum. Bugün yine bir turlayacağım. Yağmur yağsa da gideceğim o Çukurbostan'a. Yürüyüş yapacağım. Evde lesliye yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çorbam kaynasın. Tadı nasıl olacak bilmiyorum. Zepselerin suyunu koydum. Canlar, brokoli, karnabahar da koyabilirsin ama patates koymadım. Patates de biraz daha kalori fazla olduğu için. Mantar 3 adet. Buna sarımsak rendeledim. Limon suyu sıktım. Çok az zeytinyağı, tatlı kaşığının yarısı kadar tuz. Bu kadar fazla tuz da koymayın. Bunu sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Yapmayabilirsiniz de. Ben ayrı yanında yiyeceğim. Pul biber de koyabilirsiniz. Toprak belki yemez diye çocuklar. Ondan dolayı öyle yaptım. Burada da mis gibi tarhana çorbam hazır. Brokoli suyu falan işte hepsini koydum. Dökmedim. Bu şekilde en azından brokoli yemezlerse tarhanın içine koyun. Biraz ilk başta brokolinin tadı belliydi. Şimdi belli değil. Kompostum da hazır. Artık kış ayına girdik ya, çocuklara sağlıklı. Bu etli mantar sotem de hazır. Bize afiyet olsun. Şimdi şunu şoklama yapacağım. Soğuk su koyacağım. Vallahi çekemiyorum arkadaşlar. Mutfağım dağınık. Sabahki bulaşık var dışarı çıktığımız için. Bir bardak soğuk su koyacağım. Şoklama yapacağım ki o vişnelerin rengi tam çıksın. Bize afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz? O dişler ne? Bu arada kan şurubundan oldu. Siz abilerinizle yıkıyorsunuz evi ya. Bu yaramazlık ne ya?
Niye bağırıyorsun Kaan, bir şey olmuş gibi? Kapı mı?
Evet. Anne.
Bu kapının hali ne?
Anne oyun ne güzel oyun alanı oldu.
Evet arkadaşlar, kapıyı kırdılar. Kırın kırın.
Anne oyun alanına gidelim.
Benimkiler kapıyı kırdı.
Anne kapı kırık dışarıda. Anne kapatma, kapatma, kötü olur.
Neresi kırıktı? Vidasını çıkartmışsınız. Helal olsun size. Evet arkadaşlar, öyle bir baş ağrısı, bir mide bulantısı var. Felaket bende. Dün biraz limonu fazla kullandım. Bir de bu brokoli şeyler fazla yiyince turşu falan beni rahatsız ediyor. Büyük ihtimal o oldu. Gerçi hani ekmeksiz falan yedim. İkisi karıştı mı? Bir de limon herhalde tansiyonumu düşürdü. Ne yaptı bilmiyorum. Dün geceden beri kötüyüm. Hafif hafif yine iyi bir ağrı kesici aldım. Öğle molası girecek. Biraz geç kaldım. Kendime biraz yeni yeni geliyorum. Bir tansiyona baktıracağım. Gidip daha sonra kan ilacıyla, kan ilacı değil de kan iğnesiyle şey yazdıracağım gidip. Şu çorap eşleştirmeyi hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum çorapı eşleştirmeden. Şunları şöyle eşleştireceğim şimdi. Dedim çamaşırları katlayayım. Dün yemek yaparken, kahvaltı yaparken onu çektim. Daha sonrasında hiçbir şey çekemedim arkadaşlar. Dün yürüyüşe gidecektim. Çocuklar uyumadı. Biraz geç uyudular. Ondan dolayı gitmedim. Toprakta uyumak istemedim. Bir de baş ağrısı üstüne eklenince daha kötü oldum. Bu çorabın işi bu değil. Ondan dolayı kaldım öyle. Biraz dedim hem şu çamaşırları katlayayım, aradan çıksın, mutfağı hallettim. Abi arayacağım, mutfak taşını değiştireceğim. Dedi hafta içi ara dedi. Gideceğiz işte, beğeneceğiz. Sıfır almayacağım. Dediğim gibi ikinci el alacağım. Sıfır o kadar pahalı arkadaşlar. Şu an için yani gerek yok. Sıfır da aynı yeni gibi. Onu şey yapacağım. Mutfak taşı değişerse şimdi oralar batar. Anlayacağınız. Ay bu siyah niye bu kadar toz çekiyor ya? Gerçekten o kadar aşırı toz çekiyor ki siyahtan artık nefret eder dereceye geldim.
Ben birini alacağım.
Bazı siyah kumaşların özelliği aşırı derecede toz çekiyor. Bazıları o kadar çekmiyor. Şu seccade şurada dursun.
Şu seccadelerin üçünü de çocuklar babalarıyla namaz kılmaya gidiyorlar camiye cuma günü. Onlar için sürekli yıkıyorum. Oraya serip kıldıkları için mikrop getirmesinler diye.
Alamıyorlar.
Dedim videomu sonlandırayım, kapanışı yapayım, hem de çamaşırlarım aradan kalksın. Böyle beynim bu taraftaydı. Gözüm çıkıyordu, arka taraftan geliyordu. Bu sefer komple dağıldı. Gerçekten Rabbim düşmanımın başına bile vermesin.
Ben seni pislettim. Ben de iyileştirip
Ve dünkü videomu o kadar acımasız, o kadar kötü yorum gelmiş ki. Başka hiçbir şey demiyorum. Rabbime havale ediyorum o arkadaşları. Bilip bilmeden insanlar atıp tutuyor ya. Bir izleyin, bir bakın sonuna kadar, bir diğer videolarımı izleyin. Yani insanları bu kadar eleştirmek bu kadar kolay mı sizler için arkadaşlar? Bu kötü yorum yapanlar el insaf diyorum.
bitirmemiş lazım.
Gerçekten.
Acımış geldi.
Şu şurada dursun. Şu da toprağım.
Ben alamam ki.
<laughs> Camiye giderken geçen gün babası götürmedi toprağı. Dedi sen ortalığı karıştırıyorsun, doğru durmuyorsun. Abilerine yaramazlık yaptırıyorsun dedi. O da aldı seccadeyi, şu koltuğun üstüne uzandı, küstü. Rabbim çocuklarımıza namaz sevgisi versin. Ne annem o?
Çöp yaptım.
Uçak, tamam. Şimdi şunları hemen toplayayım. Ay katlayayım. Videomu sonlandırayım.
Üstü kutu mu?
Bir arayayım abi de mutfak taşı için. Belki oraya gidebilirim birazdan. Sonra da sağlık ocağına gideyim. Şu da şöyle dursun. Kim geldi? Evet canlar, bugün iki tane takipçim, abla kardeş evime misafir oldular.
Anne. Hey! Ayakkabılarımı giydirsene.
Beni buldular. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sen de çok teşekkür ederiz ya.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun Özlem.
Medine.
Evet Medine.
Anne.
Tamam.
Ayakkabılarımı giydir.
İsmini söylemeyin,
Sevgilim.
Anne bakkala gidiyorum.
tamam. Çok güzel kızı var, oğlu. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ayakkabılarımı giydir. Anne diyorum ki bak.
Şöyle geldiler. Bir kahve içtik.
Anne bakkala gidiyorum.
İnşallah tekrar beklerim.
İnşallah inşallah
Buyurun gelin inşallah.
Anne bakkala
Özlemciğim.
Çok
Sen de bize gelirsin
gidiyorum.
teşekkür ederim.
Kaan'la.
inşallah.
İnşallah. Buluşuruz orada.
Anne.
Tamam git anneciğim. Çok sağ olun.
Sen de mi geleceksin?
Oldu, görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tam çamaşır katlıyordum. Kapı çaldı. Ta Bağcılar tarafından, diğeri de Kirazlı tarafı mıydı yanlış hatırlamıyorsam. Medine ile Meryem abla geldi. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ondan sonra <laughs> buyur ettim.
Aslında ilk başta eşim evde dedim, hani kusura bakmayın. Sonra dedim o kadar uzak yoldan gelmişsiniz, ayıp olur dedim. Sağ olsunlar, gerçekten düşünüp gelmişler. Teşekkür ediyorum buradan. Ve o kadar çok tatlı çocukları var ki özellikle Zeynep falan, hatta Muhammed Ertuğrul'du bir tanesinin ismi. Çocuklar da anlaştı, kaynaştılar.
Anne ben kızı çok sevdiğim bebek kızı.
Çok mu sevdin? Sağ olsunlar, gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum.
Ben en çok Ertuğrul'u sevdim.
Arada böyle gelen takipçilerim oluyor. Hatta bu taraflarda oturmuşlar aşağı. Tanıdık olan, bu çevrelerde olanlar bulabiliyor. Diyorum evi nasıl buldunuz? <laughs> Yani güzel oluyor ya gerçekten, hani böyle iyi insanların olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Rabbim hep karşımıza gerçekten iyi insanları çıkarsın. Çok tatlılardı, çok hanım hanımcıklardı. İkisini de çok sevdim. İnşallah tekrar görüşmek nasip olur. Tekrar buyurun gelin dedim. Hatta onlar da dediler. Daha sonra Form İstanbul'a falan gidiyoruz. O taraflara yakınlarmış. Dedik ortak noktada da buluşuruz. Hatta annemi babamı falan kardeşimi izliyorlarmış. Çok seviyorlarmış. Buradan kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Şimdi bana şöyle hediye getirmişler arkadaşlar. Hemen ne getirmişler onu göstereceğim. Şöyle bir tane, bu arada bunun rengine falan şöyle görüntüsüne bayıldım.
Oo! Ali, babam çekmeceye koymuş bandı.
Sprey çantana koyar taşırsın diye. Gerçekten çok hoş. Böyle ilk defa gördüm.
Benim babam.
Görüntüsü falan, rengi gayet hoş. Bunu çantama koyacağım. Bittikçe de boşaltır koyarım kolonya. Ve şöyle iki adet arkadaşlar. Hemen açıyorum sizlere.
Anne bu konu
Hı hı.
kaplı.
Evet. Şöyle iki tane yastık kılıfı. Şuradan fermuarı var. Burası böyle geliyor arkadaşlar. Şöyle desenini yakından göstereyim. Bu arada kamerayı tripoda yerleştirmediğim için gözükmüyor. Deseni böyle. İki tane yastık kılıfı. Gerçekten de ihtiyacım vardı. Alacaktım. Demek ki takipçilerimden kısmetmiş. Böyle. Bu pembeleri kendim de kullanırım. Gerçi ben erkek çocuklarımda da kullanıyorum pembe rengi. Ayrımcılık yapmıyorum. Ve şöyle de yeşil renkte. Bu da böyle. Mavi mi yeşil mi tam böyle turkuaz orta renk. Bu böyle iki tane. Bunları da çocuklarınkine takarım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, keselerine bereket. Allah razı olsun. Rabbim gerçekten böyle güzel takipçiler, iyi insanları karşıma çıkartıyor ya. Kendimi çok şanslı hissediyorum.
Rabbim dediğim gibi hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Arada böyle gelmek isteyen takipçilerim oluyor. Buluşma ayarla diyen takipçilerim de oluyor. Bir gün inşallah buluşma ayarlayacağım. Ve aşırı çok takipçilerime denk geliyorum. Arada çekinmek isteyenler oluyor, çekinmek istemeyenler oluyor. Bazen söyleme diyenler oluyor. Bazen söyleyemiyorum arkadaşlar. Buradan Samsunluyuz dediler. Çok sevindim. Hatta görümcemin işte tayinini bekliyoruz Samsun'a. İnşallah hayırlısıyla görümcem de atanır, hayırlısı olur. Böyle canlar. Şimdi ben bunlarla sonlandırayım videomu. Sizi de merakta bıraktım. Hatta şey diyor ablalar diyeyim. Takipçiler nerede kaldı Özlem soracak, bizim yüzümüzden çekemedim falan, şöyle şakasına konuştu tabii. Yok dedim zaten hani bugün geç kaldım dedim. Biraz rahatsızım işte, migren şuydu buydu, tansiyon. Yani böyle canlar diyor.
Anne köpük oldu.
Hatta biz de takipçiyiz, biz de izliyoruz diyorlar. Evet diyorum, size de gelecek.
Anne arkadaşlara bir şey soracağım da.
Sor ama gittiler annem arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Keselerine bereket tekrardan.
Arkadaşlar bana da önce kadarını töpsün döndürün.
Aa, ayıp, istenmez öyle.
İsterim.
<laughs> Örümcek adamlı kostüm ne yapacaksın? Vardı seni.
Diyeceğim ama nane yıkmıştın.
Tamam. Annem yırtılmıştı, çöpe attık.
Yırtılmamıştı ki banda açıldı sadece.
Evet.
Yıkardık. Bak kapat.
Böyle arkadaşlar, ben de sevindim. Eşim de mutlu oldu.
Bak.
Ondan sonra benim takipçilerim gelmiş ta Bağcılar'dan, evi nasıl bulmuşlar dedim. Eşim de gülüyor. Ondan sonra gerçekten hani seven insanların olmasını bilmek beni çok mutlu ediyor dediğim gibi. İnşallah sizlerle de bir gün böyle ayarlayacağım uygun yerlerde. Ya da Ankara'da görüşmek isteyenler de var. Ay saçım gözüktü. Ankara'da da inşallah ayarlarım bir gün. Nasip olur hepimize.
Bebek
Ben artık videoyu sonlandırayım. Hepinizi çok seviyorum.
İkinci dolan.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan teşekkür ederim Meryem ablaya ve Medine ablaya.
Ne diyor?
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Buyurun tekrar gelin evimize. Her zaman beklerim. Tek yani Meryem ablaya falan demiyorum. Siz takipçilerime de çoğul diyorum arkadaşlar. Şimdi yazacaksınız <laughs> bizi kabul etmiyor musunuz Özlem diye. Yakın olanlar buyursun gelsin her zaman. Her zaman kapım açık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Anne önce.